5. sınıf tayfam hoş geldin. Metin Hoca'dasın. Ne yapıyoruz seninle birlikte? 5. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapıyoruz. Öncelikle kanalımda 5 senaryo yazılı var. Şu an 3. senaryodayız. Diğer tüm senaryoları kanalımda bulabilirsin videolar kısmında. Açıklama kısmında neler var? Kaleme almış olduğum hiper zeka yayınları 5. sınıf sosyal bilgiler hiper etkinlikli konu anlatımlı soru bankasını satın alabileceğim bir link var. Deneme 40 haftalık denemeyi satın alabilirsin. Kitabın içeriğinden çok bahsetmek istemiyorum. Zaten alınca ne demek istediğimi anlayacaksın sevgili kardeşim. Umarım her şey yolundadır. Nasılsın, iyi misin? Öncelikle 5. sınıfa geçtim. Maarif model testler, denemeler, sorular, şunlar bunlar. Evet, seni çok çok iyi anlıyorum. Sıkılıyorsun, ders çalışmak istemiyorsun ama çalışmak zorundasın. Ne iş yapıyorsun dediğim zaman bana ne diyorsun? Ben öğrenciyim hocam. O zaman işini yapacaksın. Ben de işimi yapıyorum şu an. Bak sana ders anlatıyorum. Onun için buradayım. Çünkü ben öğretmenim. Rolüm bu. Konuya giriş de yaptık. Gruplar ve roller. İlk sorumuz zaten gruplar ve rollerle ilgili. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsun. Yorumlarda hem okuldaki yazılıdan kaç aldığını hem bu yazılıdan kaç aldığını lütfen yorum olarak yaz sevgili kardeşim. O zaman ne yapalım, başlayalım mı? Gel bakalım benimle seninle şu yazılıya hemen başlayalım, giriş yapalım. Şimdi birinci sorumuz, ikinci sorumuz, her ikisini de metne göre yapacağız. Demiş ki dahil olduğu gruplar ve bu gruplardaki roller arasındaki ilişkiyi çözümleyebilme. Gruplar ve roller. Ayşe ve Mehmet. Burada bir kere 5 soru var. Her bir soru 20 puan. Bak burada yazdım. 3. senaryo her soru 20 puandır. Ayşe ve Mehmet çiftinin ilk çocukları olan Zeynep 2 yaşına geldiğinde yürümekte zorlanmaya başladı. 3 yıldır tekerlekli sandalye kullanan Zeynep'in tüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan ailesi okul çağına geldiğinde kızlarının okula gidip gidemeyeceği konusunda endişe duyuyordu. Ailesinin bu kaygılarına rağmen Zeynep özel olarak tasarlanmış bir ilkokulda eğitim görme fırsatı buldu. Okulun erişilebilir tasarımı sayesinde Zeynep tekerlekli sandalyeyle rahatça hareket edebiliyor, arkadaşlarıyla etkileşimde bulunabiliyor ve derslerine katılabiliyor. Sınıf arkadaşları Zeynep'in okul yaşamını daha kolay hale getirmek için ona destek oluyor, araç gereçlerin kullanımında yardımcı oluyor ve çantasını düzenlemesine yardım ediyorlar. Zeynep de derslerine odaklanarak arkadaşlarına ilham veriyor. Verilen metne göre Zeynep hangi rollere sahiptir? Bir kere Ayşe ve Mehmet çiftinin ilk çocukları olduğu için evlat rolüne sahip. Çocuk da diyebiliriz. Çocuk rolüne sahip. Okula gittiği için öğrenci rolüne sahip. Başka var mı? Ailesi yok. Bir de öğrenci, sınıf arkadaşları olduğu için bir de arkadaş rolüne sahip. Bunları buradan çıkartabiliriz. Bunu bu şekilde yaparsak 20 puan alacağız.
Verilen metinde Zeynep'in sorumluluklarından hangilerine değinilmiştir yazınız demiş. Şimdi burada okulun erişilebilir tasarımı sayesinde Zeynep rahatça hareket etmiş, arkadaşlarıyla etkileşimde bulunmuş ve derslerine katılmış. Mesela bak ders dinleme, derse katılma ya da ders dinleme de diyebiliriz. Ders dinleme sorumluluğuna yerine getirmiş. Demiş ki Zeynep'in okul yaşamını daha kolay getirmek için ona destek oluyor. Araç gereç kullanımına yardımcı oluyor. Çantası yardım ediyor. Zeynep de derslerine odaklanan arkadaşlarına ilham veriyor. Burada derse katılma, ders dinleme sorumluluğuna değinmiş sadece. O zaman bu ikisini bu şekilde yazarsak sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Tabii arkadaşlarına ilham kaynağı olması aslında ne diyebiliriz? Çevresine örnek olma gibi bir örnek bir arkadaş ya da öğrenci olma, ilham kaynağı. Çünkü tüm zorluklara rağmen ders dinlemesi, işte derse katılması çevresine de örnek olduğunun göstergesidir. Onu da bu şekilde yaparsak 20 puan alacağız. Geldik 3. soruya. Türk İslam devletlerinde insanların temizliği için hamamlar, su ihtiyacının karşılanması için çeşmeler, yoksul ve kimsesizlerin beslenmeleri için aşevleri, yaşları korumak için huzurevleri gibi kurumlar açılmıştır. Yapılan bu çalışmalarla gerçekleştirmek istenen amaçlar nelerdir açıklayınız demiş. Sevgili kardeşim, yardımlaşma ve dayanışmada beraberiz konusu. Buradan bir soru, iki soru var. İkisini de beraber çözeceğiz. En sonda göreceli konumla bitireceğiz. Şimdi bir kere Türk İslam devletlerindeki bu uygulamalar ve bir sonraki soruda göreceğimiz askıda ekmek, askıda fatura gibi uygulamalar insan ihtiyaçlarını karşılama, insan ihtiyaçlarını karşılama amacına yöneliktir. Burada insanların birlik ve beraberliği sağlama, toplumun farklı alanlardaki ihtiyaçlarını giderme diyebiliriz. Toplumdaki ihtiyaç ya da hepsi aynı anlama geliyor. Şimdi sevgili kardeşlerim, iyi dinleyin beni. Burada beni iyi dinle, daha doğrusu biz burada baş başayız. Beni iyi dinle şimdi sevgili kardeşim. <clears throat> İnsan ihtiyaçlarını karşılama. Burada insanların aşevi, yemek ihtiyacı var. Hamam, temizlik ihtiyacı var. Çeşme, su ihtiyacı var. İşte kimsesizler için huzurevi, barınma ihtiyacı var. Burada insan ihtiyaçları ve toplumun farklı alanlardaki ihtiyaçlarını karşılama amacı söz konusu. Diğer taraftan bunları karşılarsan birlik ve beraberliği de sağlamış olursun. Çünkü kimsesizlere yardım etmek, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek birlik ve beraberliktir. Yardımlaşma ve dayanışmadır.
Dolayısıyla bunları yaparsan birlik ve beraberlik de sağlanmış olacaktır. 3 madde yeterlidir. Ha, sen bunu cümle halinde de söyleyebilirsin. Osmanlı, Türk, İslam devletlerinde bu gibi çalışmaların yapılmasıyla insanların ve toplumdaki farklı alanlardaki ihtiyaçların karşılanması ve böylece birlik ve beraberliğin sağlanması amaçlanmıştır. Bu çalışmalarda yardımlaşma ve dayanışma değerleriyle ilgilidir diye bir cümle de yazman yanlış olmayacaktır. Geldik dördüncü soruya. Bu arada bence ben olsam ben çözerken videoyu durdururum, cevap veririm, sonra cevabına bakarım. Osmanlı Devleti'nde fırınların girişlerinde askılık alanda heybeler asılı dururdu. O dönemde cömert insanlar kendi aldıkları ekmek haricinde askıdaki heybeye ekmek bırakırlardı. Ekmek almaya durumu olmayan kişiler fırına gelip heybeden yalnızca ihtiyacı kadar ekmeği alıp giderdi. Günümüzde bazı iş yerlerinde askıda ekmek uygulaması devam ettirilmektedir. İhtiyaç sahipleri için askıda çorba, askıda yemek gibi yardımseverlik faaliyetleri de uygulanmaktadır demiş. Burada askıda ekmek uygulamasının ortaya çıkaracağı sonuçlar. Şimdi günümüzde de devam eden bir yardımlaşma ve dayanışma değeridir. Bir kere yine aynı şekilde toplumsal ihtiyaçlar, toplumun gıda ihtiyacı karşılanır. Birlik ve beraberlik güçlenir. En önemlisini söylüyorum. Sorunun asıl cevabı beraberlik güçlenir. Toplumda yardımlaşma ve dayanışma duyguları, değerleri güç kazanır. En önemli bak, sorumuzun doğru cevabı aslında bu. Toplumda yardımlaşma ve dayanışma değerlerinin güç kazanması. Şimdi sen askıda ekmek, askıda fatura, askıda ayakkabı fark etmez. Herhangi bir yardımlaşma ve dayanışma organizasyonuna katkı bulundun. Ya da bir de bu tarz bir kültürel faaliyette yer aldın. Burada seni örnek alanlar, seni görenler ne yapacak? Aynı şekilde destek olacak. Dolayısıyla bu da toplumda yardımlaşma ve dayanışma değerlerinin güç kazanmasında etkili olacak yorumunu yapabiliriz. Geldik son soruya. Yaşadığı ilin göreceli konum özelliklerini belirleyebilme. Malatya ülkemizin en büyük barajı olan Atatürk Barajı'na ve aynı zamanda Keban, Karakaya barajlarına yakındır. Malatya güneyde Güneydoğu Toroslara çevrilidir. Verilen bilgiler Malatya'nın göreceli konum özelliklerinden hangilerine vurgu yapılmıştır yazınız. Malatya'da yaşadığım için Malatya ile ilgili bir soru sormak istedim. Sevgili kardeşim bak şimdi burada demiş ki Atatürk Barajı'na yakın, Keban Karakaya barajlarına yakın ki Karakaya Barajı Malatya'da zaten. Dolayısıyla burada su kaynaklarına vurgu yapmış.
Güneyde Güneydoğu Toroslar ile çevrilidir. <coughs> Güneydoğu, affedersin. Güneydoğu Toroslar derken dağlardan bahsediyor. O zaman yeryüzü şekillerine de vurgu yapmış. Onun için su kaynakları ve yeryüzü şekilleri sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Şimdi sevgili kardeşim bir yere ayrılmıyorsun. Bir dur, bir sakin ol. Ben Deniz, Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk. Metin Hoca Instagram hesabımdır. Takip edebilirsin. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi, hype'lamayı unutmuyorsun sevgili kardeşim. Kaleme almış olduğum hep 40 haftalık deneme ve hiper zekadan çıkarmış olduğum hiper konu anlatımlı etkinlikli soru bankasını satın alman için açıklama kısmına link bırakıyorum. Harika kaynaklardır. Kaynaklarla ilgili çok detaya girmiyorum. Ne var ne yok içerisinde satın aldığın zaman göreceksin. Onun da videoları var. Benden çalışarak konuyu kavrayabilirsin sevgili kardeşim. O zaman ne diyoruz? Seni çok çok seviyorum. Umarım yazılıdan, hem bu yazılıdan 100 almışsındır hem de okuldaki yazılıdan 100 almışsındır ama aldığım puanları lütfen yorum olarak yaz. Çünkü yorumların hepsini okuyorum, görüyorum. Kalple atıyorum. Haberin olsun. Seni çok çok seviyorum. Bir sonraki video yani 4. senaryoda görüşmek üzere. Çünkü kanalımda bütün senaryolar var. Kendine biz görüşünceye dek iyi bakıyorsun. Hoşça kal.